Evet arkadaşlar, şu an Yalvaç Isparta'daki evimizdeyiz. Arkadaşlar evimizi merak ediyordu. Bunun için sizlere bilgilendirmek amaçlı bu videomu çekiyorum. İyi seyirler. Öncelikle izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, şu an evimizin dış cephesine geçmek bulunmaktayız. Girişinden sizlerle görüntüler paylaşıyorum. Yukarıda gördüğünüz yere köşk diyoruz. İşte evimizin girişinden başladık. Kamerayı kardeşime devrediyorum. Buyurun. Evet arkadaşlar, şu an evimizin girişinde bulunmaktayız. Buraya biz geniş, ilk başta kapıdan girince hayat denilen yer burası, geniş bir alan, beton. Evet, benimle gelir misin? Evet. Burası evimizin banyosu. Önceden oda olarak da kullanılmış. Eski evlerde banyolar genellikle bir dolap içinde oluyor. Ancak ihtiyacımız gereği sonradan bu dolabı yıktırarak banyoyu yeni haline, uygun haline getirdik. Burası da eskiden kullanılan bir odamızdı. Şu an banyo olarak çevirmiş bulunmaktayız. Dışarı geçelim. Evet, hemen banyomuzun yanında mutfağımız bulunmaktadır. Önceden tabii çok aile yaşadığı için evlerde, genellikle kalabalık olduğu için iki tane mutfak ihtiyacımız olmuş. Şu an banyo odamızdan sonra mutfağımıza giriş yapıyoruz. Evet. Buramız mutfak. Mutfağımız eski evlerde olduğu gibi normal yine mutfak, yeni evlerde olduğu gibi de mutfak. Evet. Buradan bahçe gözüküyor. Arkası bahçe. Normal. Şu an erzak koyduğumuz ikinci bir mutfak olarak kullanıyoruz. Evet, dışarıya geçelim. Evet. Şu an evimizin üst katlarına geçmiş bulunmaktayız. Artık yavaş yavaş çıkalım. Hayat dediğimiz alandan itibaren yukarı kata geçerek merdivenleri kullanarak yukarı kata geçiyoruz. Durdur Zeynep. Evet, şu an yukarı kata gelmiş bulunmaktayız. Hemen aşağıda geldikten sonra burası lavabo olarak kullanıyoruz. Evet, şöyle gelirsek, şuraya bakarsak burası da balkon olarak kullanıyoruz şu an. Öyle işte. Şimdi evimizi kısaca hemen tanıtmaya devam edelim. Evet, böyle gelelim. Burası dediğim gibi ilk mutfağımız. Alttaki mutfağı ikinci mutfak demiştik. Normal yine burası mutfak, erzaklarımızı koyuyoruz ve normal mutfak olarak kullanıyoruz. Dışarıya geçelim.
Evet, işte büyük alan dediğim yer burası. Evimizin üst kattaki en büyük alanlardan birisi. Buraya Yalvaçlar hane diyorlar genellikle. Biz de öyle diyoruz. Evet, burada bayağı bir, gördüğünüz gibi bayağı bir odamız var. 1, 2, 3, 4. Şu an 4 tane odamız var. Yeni ev stillerinde hani oturma odası derler ya. Buraya da biz hane diyoruz. Genellikle oturma odaları buralar kullanılıyor. 4 odamız da bu taraflarda olmak üzere. İlk odamıza giriş yapalım şu an. Odalarımız çok müsait değil ama yine şöyle görünmüş bulunmaktayız. Burası ilk odamız. Evet, böyle gelelim. Burası da ikinci odamız. Yine burada ihtiyaçlarımızı giderebiliyoruz. Misafir geldiğinde ağırlayabiliyoruz. Herhangi dayımlar falan, teyzelerim her türlü geldiklerinde buralarda ağırlıyoruz. Evet, bu odamızda bir şey ayrıntıyı daha unutmuşuz. Hemen şuraya geçelim. Gösterir misiniz? Evet, burası televizyonluk. Önceden burası dediğim gibi banyolar evlerde normalde dolapların içindeymiş. Şu an gardolap gibi yani. İçinde banyolarmış. Buralarda yıkanılıyormuş. Ama biz sonradan burayı banyo için kullanmadığımız için, alt katta gösterdiğim banyoda yıkandığımız için burayı böyle televizyonluk yapmış bulunmaktayız. Böyle televizyonluğumuz. Buralarda da böyle dolaplarımız var küçük. Buralarda da önceden insanlar istediği iş işte raf olarak kullanılıyorlarmış. İçeriye girme olarak böyle böyle kullanmış olmaktayız. Dışarıya geçelim. Ben sizi çok oyalamak istemiyorum. Burada hani işte buralarda yatak odalarımız var. 2 tane daha olmak üzere. Şu an 4 odamız etti. Burası hani mutfağımız falan böyle tanıtmış bulunmaktayız. Şimdi aşağıya geçersiniz dilerseniz. Aşağı iniyoruz. Evet. Şu an yeniden aşağı inmiş bulunmaktayız. Gördüğünüz gibi merdivenlerden sonra buradan giriyoruz. Burası bizim yani önceden ahır olarak kullanılıyormuş ama şu an tabii hayvan beslemediğimiz için kömürlük olarak kullanılıyor. Merdiven altı dediğimiz bölüm ve bahçemize geçelim. Evet. Burası da bahçemiz. Bahçemizde birçok ağaç var. Erik ağacı olsun, kiraz ağacı olsun, üzüm bağlarımız olsun, sonra ıhlamurumuz olsun, gülümüz olsun, zambağımız olsun, fındığımız olsun, her şeyimiz var yani. Bu bölümü gösterelim. Arkadaşlar bu bölüm havuz dediğimiz bölüm. Eski evlerde genellikle bulunur buralarda. İçinde ne bileyim yani çamaşır olsun, halı olsun, her türlü bulaşık olsun yıkanıyor.
Evet, buranın diğer adı da Hatılmış. Burada da önceden bahçelerden getirilen buğdaylar yıkanıyormuş ve sonradan temiz olmadığı gerekçesiyle burası iptal edilmiş ama biz hala buraya havuz olarak kullanıyoruz, çeşme olarak. Dilerseniz bir su içelim. Bardağı alabilir miyiz? Evet, teşekkür ederim. Evet. Yalvaç'ın suyu bu arada dağlardan geliyor ve geniş minerale sahip sular ve çok soğuk gerçekten. Yaz ayında olmamıza rağmen, Temmuz'da olmamıza rağmen İzmir'e gittiğimizde çeşmeden akan sular malum ama buradaki sular gerçekten çok lezzetli ve serin, soğuk sular. Evet, böyle bahçemize biraz daha göz atabiliriz. Evet. Yine evlerde böyle odunluklar olabilir. Gösterelim. Burası da ikinci kömürlüğümüz. Arı olarak tabir edilen. Burada ağaçlarımızı gösterelim. Evet, fındık ağaçlarımız, zambaklarımız, yeşilliğimiz, her türlü erikler. Evet. Önceden dedem tuzcu olduğu için dilerseniz buraya da göz atalım. Burası tuz çektiğimiz yer. İçeriye girelim. Aa, sanırım kilitli, pardon. Evet, içeride dedem önceden tuzcu olduğu için tuz makineleri varmış. Öğüterek Konya'dan getirdiği tuzu öğütüyormuş. Bir çeşit ikinci dükkanımız diyebiliriz buraya. Ancak 2007 emekli olduğu için şu an burayı kullanmıyoruz. Buraya geçelim. Evimizin bölümünde de yine ağaçlar var. Yine bahçedeyiz şu an, devam ediyoruz. Şu an balkonumuzun altını, burası kümes olarak kullanılıyordu. Ancak hayvanlarımız şu an olmadığı için kümes olarak kullanmıyoruz. Hemen içine de bir göz atarak gösterelim. Evet. Böyle bir yer. Hemen kapatalım eski tahta kapımızı ve videomuza devam edelim. Kamerayı yine kardeşime devrediyorum. Evet. Şu an bahçemizdeyiz. Bahçemizde bir de lavabo var. İhtiyaçlarımızı göstermek için, gidermek için. Şurası. Bunun içi lavabo. Evet. Şimdi size sürpriz olarak dediğim yere geliyoruz. Üçüncü kömürlüğümüz. Şu an kömürlük olarak kullandığımız yer öncelikle eskiden ocak olarak kullanılıyormuş. Hemen giriş yapalım. Bir saniye. Giriş yapmamız için öncelikle girdik. Evet. Kameramızla girmiş bulunmaktayız. Evet arkadaşlar. Bildiğiniz gibi evimiz kerpiç ve topraktan yapıldığı için eski ama yine tadilata uğramış.
Evet. Buraya kömürlük olarak kullanıyoruz. Ancak şu an evimizin tadilat etmediğimiz bölüm, yani bakım yapmadığımız bölümü eski bölümlerden biri. Şuraya gösterelim. Buralar oyma dediğimiz yerler. Öncelerden raf olarak kullanılıyormuş. Şu an evlerimizde kullandığımız buralar oymalar. Şuraya gösterelim. Burası önceden ocak olarak kullanılan yerler. Ekmek pişirmek için, yemek pişirmek için genellikle bu yerler kullanılmış. Gördüğünüz gibi kerpiçten örülmüş bir ocak. Devam edelim. Yine burada bir oymamız var. Buradan tabii havalandırmamız var. Evet, evin alt tabanını gösterelim. Burası böyle. Evet, yine devam edelim odamızı çekmeye. Burası da kömürlük. Şimdi kışın yakacak olan kömürler, odunlar alınıyor. Buraya konuluyor. Ancak odunların işe yarayan kısımları ve düzgün olanları bu havuz gibi olan bölmeye konuluyor. Buralarda da yine kömürler bulunuyor. Buraya da ocakta pişirilen ekmekler falan bu bölmeye konuluyor. Evet, evimizin dışına çıkalım. Yeniden söyleyelim. İşte buraya bu bölümde de orada ocakta pişirilen ekmekler konuluyor. Karanlık olduğu için yine kısa olarak geçeceğim ben. Kamerayı alabilir miyim? Evet. Fenerle yine tutalım. Burası işte dediğim gibi ekmek konulan yer. Şurası oyuk. Evet. Burada havuz da çıkmadı dediler. Hemen havuzda da bakalım. Yine gözükmüyor ama olduğu kadar artık. Buraya da dediğim gibi havuz. Tahta konulan yer. Evet. Giderek evimizin çıkışına doğru ilerleyelim. Evet, videomuzun artık sonuna geliyoruz. Yine hayat dediğimiz yere ulaşmış bulunmaktayız. Hemen bir şey daha söyleyerek videomuzu bitirelim. Evet, bahçe kısmına geçiyoruz. Arkadaşlar, bir de eski evlerde genellikle evler iki cepheli olurmuş. Ancak iki cepheli olmuş ne olmuş diye sormayın. Bir mahalleden bir mahalleye uzanıyor yani. Bu ev sanırım 251 ya da 281 metrekare olması lazım. Evet. Zor açılıyor ama biz yine deneyelim. Evet. Şöyle geçelim arka cephesine. Sen gel buraya. Evet arkadaşlar, evet. Burası evimizin arka cephesi. Arka sokağa bakıyor. Genellikle komşular arkaya geçtiği zaman dolaşmamak için bu kapıdan girerek, arka kapıdan çıkarak ön sokağa çıkmış oluyorlar. Arka cephemizi de gösterelim. Güneşten dolayı karanlık gözükebilir ama idare edeceğiz artık. Kamerayı ben alayım.
Arkadaşlar evet. Burası da evimizin arka cephesi. Özür diliyorum. Yol yapım çalışmalarından dolayı 1 metre aşağı indirildiği için yol biraz evimiz yüksekte kalıyor. Yine evimiz burası. Şöyle uzanıyor arkadaşlar. Yine gösteriyorum. Evet. Evimiz buraya kadar uzanıyor. Şu an hemen bahçe bölümüne geçelim yeniden ve sizlere veda ediyoruz arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yalvaç Isparta'daki evimizin videosunu bitirmekte bulunmaktayız. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.